Abdulkadir Selvi, AK Parti'nin seçim kampanyasında sürprizler var. Deprem nedeniyle ilk kez farklı bir seçim süreci yaşıyoruz. Bir yanda deprem gerçeği var, diğer yanda ise beş yıl süreyle Türkiye'yi kimin yönetmesi gerektiğine karar verilecek. Erdoğan-Kılıçdaroğlu seçimi. on dört Mayıs'ta sandığa gittiğimizde Türkiye'yi Erdoğan mı yönetsin yoksa Kılıçdaroğlu mu yönetsin diye karar vereceğiz. Sandıkta vereceğimiz kararla Türkiye'nin kaderini beş yıllığına ya Erdoğan'a ya da Kılıçdaroğlu'na teslim edeceğiz. Deprem bölgesinde seçim kampanyası. Deprem nedeniyle Türkiye ilk kez böyle bir seçim kampanyası süreci yaşıyor dedim. Bu durum partilerin seçim kampanyalarını da etkiliyor. Zaten depremden önce başka bir seçim kampanyası planlanmıştı. Depremden sonra başka bir kampanya hazırlandı. Deprem bir gerçek ama depremin dahi değiştiremeyeceği başka bir gerçek daha var. İnsanlar geleceğe umutla bakmak istiyor. Daha iyi bir Türkiye'de yaşamak istiyor. İnsanlar umut ettikçe yaşar. Sandık başına gittiğimizde bu iki olguya bakarak karar vereceğiz. Erdoğan mı bu sorunların altından kalkar yoksa Kılıçdaroğlu mu? Erdoğan mı Türkiye'yi daha iyi bir geleceğe taşır yoksa Kılıçdaroğlu mu? Buna göre karar vereceğiz. Pozitif bir seçim kampanyası. AK Parti çok farklı, geleceğe dair umut veren bir seçim kampanyası hazırlamıştı. Ama depremle birlikte yeni bir Türkiye gerçeği ortaya çıktı. AK Parti de seçim kampanyasını değiştirdi. Deprem gerçeğini esas alan ama geniş kitlelerin daha iyi bir Türkiye'de yaşama arzusuna cevap veren bir seçim kampanyası hazırlandı. Görsellerinde yerli ve milli projelerin yer aldığı pozitif bir seçim kampanyası planlanıyor. Depremin etkisi nedeniyle seçim kampanyası güçlü bir şekilde başlatılmadı. Bu, zamanın ruhuna uygun bir tercihti. Ama bir yandan da seçimlere çok az bir süre kaldı. Seçimin de kendine göre bir havası var. on bir Nisan'da başlıyor. AK Parti seçim kampanyası ile ilgili tüm hazırlıklarını tamamlamış. Seçim kampanyası on bir Nisan'da başlatılıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan on bir Nisan'da seçim beyannamesini açıklayacak. dokuz Nisan'da milletvekili listeleri Y S K'ya teslim edildikten sonra on bir Nisan'da Ankara Arena Kapalı Spor Salonu'nda seçim beyannamesi açıklanacak. Aynı zamanda milletvekili adaylarının tanıtımı yapılacak. Seçim beyannamesinin iki ana eksen üzerine oturması bekleniyor. bir. Depremzedelerin bir yıl içinde kalıcı konutlara kavuşması ve şehirlerin yeniden inşası. iki. Ekonomi. Daha iyi bir gelecek vurgusu. Sürprizler var. Seçim kampanyasında bazı sürprizlerin üzerinde çalışılıyor. Bu sürprizlerin bazı ipuçlarını vermeye çalışacağım ama bir bütünlük içerisinde kampanyayı aktarmak isterim. Öncelik deprem bölgesine. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Ramazan ayının ilk dilimini deprem bölgesine ayırdı. Erdoğan ilk iftarı Kahramanmaraşlılarla birlikte yaptı.
Kalıcı konutların temelini attı. Ramazan ayının ikinci günü de Hatay'daydı. Cumhurbaşkanı Ramazan boyunca depremzedelerle iftar yapmaya devam edecek. Miting yapılacak mı? Peki AK Parti bu seçimde miting yapmayacak mı? Yoksa mitingsiz bir seçim kampanyası mı yürütülecek? Mitingsiz seçim olur mu? Miting yapılacak ama sadece mitingler yapılmayacak. AK Parti'nin seçim kampanyasının ana omurgasını oluşturan yerli ve milli projelerin hayata geçirildiği törenler düzenlenecek. Böylece Erdoğan güçlü bir şekilde sahaya girecek. Erdoğan meydanlardan gelen bir lider. Sahaya indiğinde oy oranını en az birkaç puan arttırmayı başarıyor. Kampanya nasıl olacak? Seçim kampanyası Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın üzerine kurulacak. Çünkü AK Parti bu seçimleri Erdoğan Kılıçdaroğlu seçimi olarak görüyor. Seçmene Türkiye'yi beş yıl boyunca Erdoğan mı yönetsin, Kılıçdaroğlu mu tercihi sunulacak. Mega projelerin açılışları olacak. Rahmetli Özal da bunu yapardı. F on altıların, Fatih Köprüsü'nün, otobanların, bilgisayarların kullanıldığı farklı seçim kampanyaları düzenlerdi. Erdoğan da milletimizin göğsünü kabartan mega projeleri bir bir hizmete sokup seçmenlere beni seçerseniz bu eserler devam eder, Kılıçdaroğlu gelirse bu hizmetleri engeller mesajını verecek. Açılışların takvimi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Bandırma'da Türkiye'nin ilk, dünyanın da sayılı bor karbür tesislerinin açılışını gerçekleştirmişti. yirmi Nisan'dan itibaren diğer mega projelerin açılışları yapılacak. Hangardan çıkarılan milli muharip uçağımız için tören düzenlenecek. Ankara-Sivas yüksek hızlı treni hizmete girecek. Karadeniz'deki doğalgazın sisteme verilmesi için Filyos'taki tesislerde tören yapılacak. Afiş olacak mı? Deprem bölgesinde bir seçim kampanyası yürütüldüğü için her ayrıntı ince bir şekilde düşünülüyor. Peki seçim afişleri kullanılacak mı? Evet, seçim afişleri olacak. Deprem bölgesinde seçim afişi asılmayacak. Ancak bayramdan sonra deprem bölgesinin dışında seçim afişleri ve pankartlar kullanılacak. Seçim afişlerinde ne olacak? Peki seçim afişleri hazır mı? Seçim afişlerinde ne olacak? Seçim afişlerinin çekimlerinin, tasarımlarının büyük ölçüde tamamlandığı söyleniyor. Seçim beyannamesinin açıklanacağı on bir Nisan tarihinde seçim afişlerini de görme imkanımız olacak. O güne kadar gizli tutulacak. Seçim afişlerinde Erdoğan olacak ama sadece Erdoğan olmayacak. Türkiye'nin büyük gurur projeleri de olacak. Mega projeler kullanılacak. Milli aracımız TOGG, Milli Muharip Uçağı, ilk uçak gemimiz T C G Anadolu, Türkiye'nin ilk bor karbür işletmesi, Milli Muharip Uçakları İHA'lar SİHA'lar, bin dokuz yüz on sekiz Çanakkale Köprüsü, Artvin Yusufeli Barajı, Ankara-Sivas Yüksek Hızlı Treni, Karadeniz Doğalgazı, Akkuyu Termik Santrali.
Yeni slogan. AK Parti on dört Mayıs seçimlerinde Türkiye için hemen şimdi sloganını kullanacak. Ama tek slogan bu değil. Seçim mitinglerinin başlamasıyla birlikte yeni bir slogan daha kullanılacak. Ama şimdilik gizli tutuluyor. Pozitif kampanya. Depremin etkisi nedeniyle coşkulu bir seçim kampanyası yürütülmeyecek. Ama pozitif bir kampanya yürütülecek. Cumhurbaşkanı Erdoğan da kucaklayıcı bir dil kullanacak. AK Parti'nin seçim kampanyasında da pozitif temalar kullanılacak. Seçim şarkısı. Deprem nedeniyle şarkılı türkülü bir kampanya yürütülmeyecek. Ama bayramdan sonra deprem bölgelerinin dışında yapılacak olan mitinglerde seçim şarkısının kullanılması tartışılıyor. Ama bu konuda kesin bir karar verilmiş değil. Eğilim seçim şarkısının kullanılması yönünde.